Sözü İstanbul'a devraldık. Kanal B İstanbul temsilciliğimizin bahçesinde konuğumuz hukukçu Sayın Ali Rıza Dizdar. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Yoğunsunuz biliyoruz ama o yoğunluğunuz arasında bize de zaman ayırdınız.
E, evet.
E, Balyoz davasını konuşacağız aslen ama e, ona geçmeden bugün Soma'nın, Soma'daki facianın birinci yıl dönümü.
Tamam.
üç yüz bir işçimize mezar olan ve Türkiye'nin yakan olayın birinci yılı.
Yani yürekleri parçalayan bir şey. Yürekleri parçalayan bir şey. E, ben bunun üzerine kelime bulamıyorum. Yargıya intikal eden bir dosya var ama gene de kelime bulamıyorum. İnsan, bir insan ya bir canlının vefatı da birdir. Yüzlerce insanın ölümü de birdir. Ama ülkemizde şöyle bir şey var. Canlıya saygı bizde nedense tam değil. Yani insana saygıyı göstermiyoruz. Zaten canlıyı unutmuş durumdayız. Gerekli koruma tedbirleri alınabilirdi. Ee, olası kazalar zaten yargılanmalarda da olası kasıtla yargılanıyorlar. Kasten adam öldürme değil ama olası kasıtla yargılanıyorlar. Ceza kanunumuza böyle bir madde girdi. Bilinçli taksir, olası kasıt. Bunlar zamanla oturacak ama bilebildiğim kadar, duyabildiğim kadarıyla e, kaçış yerleri yokmuş, saklanma yerleri, odaları yokmuş. E, biraz pahalıymış. Tabii ben devletin de kusurlu olduğunu iddia edenlerdenim. Sadece ve sadece işverene yüklemiyorum. Çünkü madenleri, o madeni Soma üstünde zaten Soma lignit madenleri önce e, benim bildiğim kadarıyla devlete ait. Etibank'ın e, fabrika şeyiydi, ocağıydı. O ocağı sen başkalarına devrettin. E, devrederken mi kusur vardı, devrettikten sonra mı kusur var? Ama şu kadarını söyleyebilirim ki devralan insanın oraya kendi evindeki kendi çocuğuna nasıl bakacaksa, nasıl koruyacaksa, kendi ailesini nasıl koruyacaksa o şekilde korunaklı yapması lazımdı. E, tabii ekonomik kısmına gittiğimiz zaman şunu söyleyebiliriz. İşte kapitalizm böyle bir şey. Kapitalizm kârı düşünür. Amaç kapitalizmde kârdır.
İnsan değil.
İnsan değil. Yani ne demişler kapitalizm insan insanın kölesidir diye bir laf vardır. Yani e, kapitalist ekonomistler bunu söyler. E burada da kapitalizm. Yani vermeyeyim ama kazanayım. Şimdi madencinin oraya girmesi şart. E, Başka yerlerde, Kolombiya'da mı, Brezilya'da mı bir maden ocağı çöktü, insanların Şili'de çöktü ve insanlar kurtarıldı.
Şili'de.
Masraftan altmış gün küsur şeyden kurtarıldılar.
altmış küsür gün sonra hem de.
Masraftan hiç çekinmedi işveren, devlet, hepsi seferber oldu, kurtuldu. Ama bizde maalesef çöktü mü? İlk aklımıza gelen soru şu: kaç ölü var?
Türkiye'nin üzerine çöküveriyor. Yani şimdi ceza kanunlarındaki yetersizlikten bilmiyorum ama şunu sormak istiyorum.
Hemen kaç ölü?
Soma'dan sonra, hadi Soma'dan öncesini de bir tarafa bırakalım. Soma bir milat oldu diyelim. Soma'dan sonra da onlarca ölümlü iş kazası oldu. Hem Soma gibi madenlerde hem de inşaatlarda, İstanbul'da işte çeşitli inşaatlarda.
Ali Sami Yen Stadı'nın bulunduğu yerde.
Stadında o işte asansör çakıldı, işte öbür tarafta işçi düştü. Bir sürü bir sürü yani yüzlerce işçi önlenebilir kazalar nedeniyle hayatını kaybetti ama bir kişi cezaevinde değil bu, bu duruma ilişkin.
Yani şimdi tabii bir kişi cezaevinde değil, kasten adam öldürmek başkadır. Kastın dışında ihmalen adam öldürmek başkadır. Şimdi şöyle diyelim ceza hukukunu. Biz ceza hukukunda ıslah edici, öğretici, vicdan azabı çekici müeyyideler mi koyacağız? Yoksa hapishanede insanların çürümesini istediğimiz müeyyideler mi koyacağız? Biraz sonra konuşacağımız konu işte beşer yıllarını, beş buçuk yıllarını cezaevinde geçiren insanlar var. Değil mi? Onların sağlık durumları. Önemli olan cezaevinde yatıp yatmamaları meselesi değil. Şimdi devlet e, cezayı verdiği zaman onları cezaevine sokar, hükümlü evine sokar. Ben tabii klasik hukukçuların dışında olduğum için yani tutuklama, tutuklanması, insanların tutuklanması esas değildir. Esas olan özgürlüktür, hürriyettir ama engelleyebilmektir.
Ya esas olan bunu engelleyebilmek yani. Bunu bir, bir şekilde başka bir cezalandırma sistemi mi geliştiriliyor bilemiyorum ama.
Şimdi tabii ceza e, tekniğine bak e, tekniğine bakıyorsun. Başka şey yapıyorum. Mesela ben e, en son bir bilirkişilik yaptım.
Evet.
İnanın tehlike şu anda e, dosyasını verdiğim, savcılığa dosyasını verdiğim, üç kişi bir bilirkişilik yaptık. Ergene Ovası'nda eğer bu tempo giderse, Ergene Ovası'nda, Edirne'nin havzasında, Çorlu Edirne Havzası, Ergene Havzası'nda çok ciddi bir e, rapor yazdık, verdik.
Ergene Ovası'nda.
Eğer böyle giderse, samimi söylüyorum, bu şekilde giderse e, canlılar yok olacak. Hayat orada bitecek. Çünkü cezalar caydırıcı değil orada.
Yani çevre suçu ile ilgili cezalar caydırıcı değil. Biz şimdi çevre suçunu bir türlü algılayamadık, önleyeme, ne olduğunu bakmadık. Mesela ben bu Ergene Ovası'na gidip baktığım zaman bazı bakterilerin faydalı bakteriler olduğunu gördüm. Yani atık var.
Atık mı var Ergene Havzası'nda?
Atıklar, atıklar nehre, Ergene Havzası'ndaki nehirlere ve toprağa atılıyor. Ve oranın ekolojik dengesi tamamen bozuluyor.
İşte o yüzden belki Soma deyince canlıya saygıdan bahsettiniz.
Şimdi evet, canlı, canlıya saygıyı oradan getiriyorum.
Bizde hiç hiçbir yer yani Ergene Havzası'nda da yok, Soma'da da yok.
Şey, o oraya geldiğiniz zaman bir bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Şimdi ben bir bilir kişiyim ama bir insanım. Yani aldık çevre mühendisi arkadaşla beraber e, iki tane hukukçu, çevreyi dolaştık dolaştık. Bilmiyoruz mesela dava açacak mı Sayın Savcı, açtı mı dava onu bilmiyoruz. Orada bir tane küçücük belediye ve bir şey dikkatimizi çekti. Çok enteresan bir şey dikkatimizi. İktidarda olsun veya iktidarda olmasın. Bir mezbahanenin atık suyu e, arıtma tesisi yoksa belediyenin, bir belediye bunu yapmıyorsa, nadir belediyeler var. Hatta o kadar ileriye gittik ki biz Ergene'de tesisler kapatılsın, çevre korumaya alınsın dedik. Yani o kadar e, ciddi bir şey yazdık, koyduk, çizdik. Yani bizde ise, ülkemizde ise bir şey olduktan sonra bir şey yapalım diyorlar ama ben açık açık konuşuyorum. Soma'daki madendeki o bilirkişi raporunda belirlenen kusurlar, soru soruyorum. Giderildi mi?
Yoksa giderilmeden mi devam ediyor bazı şeyler?
He, yani giderildi mi soruyorum. Yani odalar kuruldu mu? Kaçış yerleri var mı?
Hayır. Ben söyleyeyim hayır.
E, e, o zaman ölünce sadece mahtem mi tutacağız?
Gerçekten de o yanan acı, yani biz en azından unutmadık.
Yani insanlar orada çalışmak mecburiyetinde.
Unutanlar var mı bilmiyorum ama
İş, orada yaşayanlar çalışmak mecburiyetinde. Beri taraftan o madendeki maddelere de ihtiyaç var. O da sabit. Tamam. Devlet bunu vermiş birine, kiralamış. Devlet de parasını alıyor. Peki insan hayatından daha değerli bir şey var mı?
dünyanın en büyük maden üreticisi malumunuz Almanya.
Evet.
Yani en son ölümlü kaza herhalde bir üç beş yıl evvel olmuş. O da bir kişi ölmüştür. Yani önlemini aldığınız zaman madeni çıkartmak, kâr etmek ve e, olumlu kullanmak ve karşılığında da bir insan hayatı feda etmemek de mümkün. Bunun örnekleri var. İşte bizde eksik ne? Canlıya saygı galiba başta söylediğiniz.
Bakınız e, geçenlerde bir Japon mühendis intihar etti değil mi burada?
Evet. Köprüde, üçü, e, Kocaeli'deki inşa edilen köprüde.
Niye? Kabloyu doğru dürüst bağlamadığından dolayı onur meselesi yaptı.
O mühendisin ölmesini elbette istemezdik. Ama biz insanların ölmemesi için neler yapıyoruz? İş güvenliği çok önemli bir e, iş koludur. Bu iş güvenliği ile ilgili uzmanlarımız ne kadar yetişiyor? Yani üç beş seminere gidip sertifika almakla iş güvenlik uzmanı olunmaz. Yani bütün bunların şeyi var. İşte görüyorsunuz altmış iki yirmi iki diye sporda şiddet olayını engelleyecek, sporda şiddet olayını engelleyecek e bir yasa çıkardık. Ya nedir bu sahalarda olanlar ne? Neler oluyor? Saha içinde ve saha dışında. Nereden şiddetin önlenmesi? Çünkü biz sadece yasayı çıkarıyoruz, altyapıyı hazırlamıyoruz, ona gidecek yönetmelikleri çıkarmıyoruz ve onları uygulayacak insanları eğitmiyoruz.
Sonra da sonuç almayı bekliyoruz. Her konuda.
Evet, evet.
Şimdi e, bu girişten sonra diğer konuya geçelim. Süremiz el verdiği ölçüde bunu da konuşalım. Ana konumuz bu. Siz Balyoz davasının avukatlarındandınız.
Hı hı.
Yıllarca Silivri e, cezaevi içerisinde kurulan mahkemeye gittiniz ve orada bir takım savları öne sürdünüz.
Hı hı.
Yüksek sesle hem mahkemenin içinde hem de kapının önünde biz basın mensuplarına.
Hı hı. Hı hı.
Dediniz ki mesela dijital veriler, yani davadaki kabul edilmez dediniz.
Delil kabul edilmez.
Bir sürü şey söylediniz. Şimdi tek tek burada saymayayım, siz anlatın. Sonuç olarak gelinen aşamada insanlar dört yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl hapis yattı müvekkilleriniz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli subayları. Ama sonra gelinen aşamada son gerekçede, mahkemenin beraat kararı gerekçesinde sizin beş yıl evvel söylediklerinizi kayda geçirdiler.
Söyledi. Bunlar delil değildir.
Nasıl oldu bu? Yani bu noktaya niye gelindi? Yaşanmak zorunda mıydı?
Şimdi
Gelinen noktayı nasıl değerlendiriyor Sayın Dizdar?
ilk söyleşiyi iyi hatırlıyorum, sizinle yapmıştım ben bu konularda. Ve ilk söyleşimde de bir şey söylemiştim. Hakimler vicdanlarıyla karar verdiği müddetçe insanı yaralayacak kararlar çıkar demiştim. Çünkü bizim Ceza Usulü Mahkemesi Kanunu'nda bir madde var. Madde iki yüz on yedi. Ceza usulündeki madde iki yüz on yedideki hakimler huzuruna gelen delilleri tartışır, vicdanlarına göre karar verirler. Evet. Bugün vicdan burada, yarın burada olabilir. İşte cumartesi günü kendilerini ziyaret ettiğim son tutuklanan iki tane yargıç vardı, meslektaş sayılır. Geçmiş olsuna gittim. Onları da tutuklayan yargıç bu vicdani kanaatiyle tutukladı. Dedi ki siz bu kadar insanları tahliye etmişsiniz. Bak Cumhurbaşkanından da özür dileyen Hakimler Savcılık Yüksek Kurulu var. Siz yanlış kararlar vererek, insanları tahliye ederek örgüt üyesisiniz. Sizi tutukluyorum dedi. Peki bizim balyoza ne oldu?
Balyozla elinde bir çantayla giden adam, o da şimdi cezaevinde. Ha sen yapmışsın bunu dediler. Şimdi vicdan döndü bu tarafa. Demek ki biz de yani biz de biz de biz de makul şüphe ve mantıklı şüphe tartışıldıktan sonra hakim kararını verir maddesi yok.
Yani çok o kadar net ki yok aslında.
Bu Anglo-Sakson ülkelerinde de e, kara ülkelerinde de maddi delillere dayanır. Burnumuzun dibinde Arnavutluk var. Makul şüpheyle insanı tutukluyor. Onun itirazı beş tane merciden geçiyor. En son yüksek mahkemeden de red gelirse yargılamasına o zaman geçiliyor. Bizde ise tutukladım diyor. altı ay yedi ay sonra çıkarıyor. Makul şüphede suç olmadığını söyleyen yargıçlar vardı. İlk aklıma gelen Oktay Kuban geliyor aklıma. Gönderdiler, reddettiler. Ondan sonra başka yargıçlar vardı. Reddetti. Ya bunlarla bu delillerle tutuklanmaz dedi. Yani şüphe görmedi. Bu sefer yeni gelen yerine yargıçlar itirazla tutukladılar. İşte itirazları tutuklayanların içinde, yargılama yapanların içinde bu yargıçlar da vardı.
Şimdi onlar tutuklu.
Onlar tutuklu. Demek ki bizde ceza usulü muhakemesi kanununda bir vicdan var. Vicdan bugün buradan yana, yarın öbür yandan yana oluyor.
Vicdana güvenmemek lazım diyorsunuz.
Ha, vicdana güvenemez. Hakim vicdana göre karar vermez. Bu kalemse kalem. Bu kalem değilse kalem değil. Ay bu kalemden mi? Aha, yok. Net. Net delil olacak, net şey olacak. Dijital veri diye herkes tarafından yapılan bir C D'yi aldılar, delil kabul ettiler, insanlar tutukladılar. İnsanlar bu sahtedir, sahtedir diye yıllarca söyledi. Aslında sahte dediğin zaman aslı varmış gibi oluyor. Ama yok, ama bu, bu bir uydurma. O kanaatı verdi. Yargıtay niye bakar bizim kanunumuzda? Şimdi bunları anlatmamın sebebi şu. Yani bir şeyi bilelim, doğru bilelim. Yargıtay'da hakim kararını usulüne uygun vermiş mi vermemiş mi bakar. Ama Anayasa Mahkemesi onu yapmadı işte. Türkiye'de bir ilk oldu bu. Anayasa Mahkemesi dedi ki sen bunun içeriğini tartışacaktın dedi. Harika bir karar verdi. Yani vicdani karar değil, hukuki maddi bir bulgu verdi.
Hukuki bir karar.
Bak içine bak. Bak içine. Bunun içinde gerçekten Bunlar tarafından hazırlanmış bir şey var. Ya bir seminer. Balyoz semineri.
Şöyle diyor mahkeme seminerle ilgili. Seminerin birinci Ordu Komutanlığı düzenlenen seminer konuşmasının aleyhe delil oluşturulacak şekilde gizlice kayda alınıp saklanması hayatın olağan akışına aykırı değil, aykırıdır.
E, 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 tamam işte söylediğimiz bu.
Yani bunu yapanların daha sonra kullanacaklarına vurgu yapıyor.
Neden? Neden? Ama hayır efendim. Tabii, neden? Neden? O seminerin bütün kayıtları Harp Akademilerinde var. Birinci Ordu'da var. Hurşit Bey daha tutuklanmamıştı. Hurşit Güneş'e dedim ki ya Hurşit Bey, ya birinci Ordu'da olur mu öyle şey dedi. Ben dedi birinci Ordu'nun dedi komutanı bendim dedi. Olur mu öyle şey dedi. Orada ya dedi. Olmaz olur mu? Bir tanesi de Harp Akademilerinde dedi. Ben gittim kayınbiraderime sordum. Kayınbiraderim albay. Ya sizde seminerler saklanmaz olur mu abi dedi. Biz dedi onları dedi arşive koyarız. E peki. Hiçbir arşivde şey kayıtlar yok. Gidiyoruz şeyden, Gölcük'ten şey çıktı.
Çıkmış oralardan yani.
Ya çıktı diyor. Allah aşkına.
Yok yok yani arşivden alınmış birileri.
Alınmış çalınmış. Onlar gitmiş. Arşiv yok edilmiş. E arkasından Gölcük'teki gizli oda. Herkes tarafından girmesi çıkılması mı şey değil.
Döşemenin altından.
Adı şey geliyor diyor ki savcı. Şurayı kazın diyor. Nereden biliyor orayı savcı kazın diyor? Ha şimdi bak. Eğri oturalım doğru söyleyelim. Bazı yargıç ve savcılar bir şeyler yaptılar. Hala makamlarını da işgal ediyorlar. Hala makamlarını işgal ediyorlar.
O savcılar ve hakimler görevdeler.
Hala görevdeler. Hiç onlar hakkında tahkikat yok.
Bir soruşturma var ama bir türlü ilerlemiyor.
Ama yok onlar hakkında. Birilerini de görevden alıyorsun. Birilerini Hakimler Savcılar Kurulu hemen görevden alıyor. İhraç ediyorsun. Şimdi bunlar farklı şeyler ama şu, görünen şu. Bunlar delil değildi. Fenerbahçe stadında uçaklar uçacakmış.
Hmm.
Hayali olarak baktığın zaman dışarıdaki insanlar inanır buna ama bir savcı bunu incelemek zorunda. Fenerbahçe'den uçağın geçmesi mümkün değil.
Ne iddialar? Cami bombalanacak diye manşet atan gazeteler.
Ya buradan yani hadi bombalanacak diyebilirsin de ama Fenerbahçe stadından uçak geçecek. F on altılar geçecek. Nasıl geçecek? Mümkün değil. Yani fizik kurallarına uygun değil. O zaman bu e, Savaş, metal, ağır metal romanı diye bir roman vardı. O romanda işte Suriye, Irak'ta savaşlar, mavaşlar anlatılıyordu.
Türkiye ile Amerika'nın savaş, metal fırtına.
Ha, Amerika'sı savaş, metal fırtına anlatıyor. Yani şimdi biz hayal ürünlerini, ben o zaman da söylüyorum.
Siz o zaman da bunu söylemiştiniz yayında, metal.
Hayal ürününü siz gerçek ürün gibi sunuyorsunuz ve yargıç vicdanına göre karar veriyor. İşte Anayasa Mahkemesi ders verdi. İşte gerekçeli kararda ders veriliyor.
Şöyle diyor, e, biraz evvel sizin vurguladığınız suça konu dijital verilerin sahte olarak oluşturulduğunun kesin olarak kanıtlandığını söylüyor.
Evet.
Bir. İki, hiçbir belgede ıslak imza yoktur. Dolayısıyla bu belgelerin hiçbiri ıslak imza olmadığı için delil mahiyetinde değildir diyor. Yani bu belgelere hüküm kuramazsınız.
Çok doğru.
Üç, mesela bu semineri söyledik, bir art niyet olduğunu düşünüyoruz diyor. Dönemin Genelkurmay Başkanı'nın iddia edilen darbeden bilgisi olmadığına da vurgu yapılıyor. Dinlediler ya en sonunda.
Ya şimdi darbeden bilgisi, o Genelkurmay Başkanı'nın bilgisi o.
Ben önledim, sen önledin, hatırlayın öyle bir...
Evet yani şi, yoktur dedi.
Ama sonra geldi bizim haberimiz yok dedik işte. Evet.
Yani o zaman mesela yargıç ne yaptı orada? Onları de, dinlemek istemedi.
Evet.
İşte o yargıç nerede şimdi? Başkan olarak sıfatıyla duruşmalara çıkıyor.
Evet.
Yarın da birinin duruşmasına ben çıkacağım. Üye. O da duruyor hala hazırda. Yani ben gitsin demek istemiyorum. Ama bu yasa olduğu müddetçe işte vicdanlar böyle kullanılıyor.
Yani aynı vicdani kanaatinde karar vermeye devam etme ihtimali var en azından.
Edebilir. Herkes edebilir. Bugün on, e, bizimkilerin kapısını çalan, yarın onların kapısını da aynı şeyle çalar ve gider. Çünkü eline vicdanı vermişsin, deliller bu demişsin. Tanık getiriyorsun, dinlemiyor. Genelkurmay Başkanı dinle diyorsun, dinlemiyor. Onu dinle diyorsun, dinlemiyor. E bu belgeler götürdü meslektaşlarımız.
Nasıl savunma yaptınız Sayın Dizdar? Şimdi her şey bitti diye Türkiye unuttuk, unuttu gibi ama yani yıllarca mücadele ettiniz orada.
Aa ya biz şimdi, ya şimdi söyleyeyim, biz e, biz e, benden ziyade bazı meslektaşlarım var ki, çoğu meslektaşlarım. Ben çünkü genellikle Ergenekon davasının içinde çok olduğum için açıkça söyleyeyim. Yani başta eşim olsun, diğer e, meslektaşlarım olsun. Çok onurlu savaş yaptılar. Bak savaş yaptılar diyorum. Savaştılar. Salondan atıldılar. Cezalar yediler. İçeri alınmadılar. Didik didik gittiler, belgeleri çıkardılar. Her gece Hasdal, Metris, Silivri arasında mekik doğladılar. İnce ince uğraştılar. Kaldı ki müvekkilleri son derece titiz insanlar. Noktalarına, virgüllerine dikkat eden insanlar. Ay şu şuraya yazma, buraya yazma. Ben şunu gördüm. Noktalarına, virgüllerine bu kadar dikkat eden insanlar darbeyi bu şekilde yapmazlardı zaten.
Yani bunlar bir sefer nokta virgül manyağı diyeceğim yani açık açık, kusura bakmayın. Bir yönetim, aa tabii ilk soruyu Ali Efendi Peksak sorduğu zaman ben o zaman uyanmıştım. Bunlar askeri şeye benziyor mu? E, söyleşiye benziyor mu? Daha görmemişler ona.
Askeri jargona, evet.
E, benziyor. Evet benziyor dediler. Ne diyeceklerdi? Benziyor. Haydi tutukladım seni. Ali Efendi Peksak, yargıç. Ulan o bir sürü gün gitti. İnsanlar tahliye oldu. Ali Efendi Peksak mahkemeye üye oldu. Mahkemeye davalar geldi. Ee, Ömer Ürün, Murat Üründür, işte Ömer e, bir şey, Diken.
Diken.
Bir girdiler, birinci celse insanları tutukladılar. Hayda. Şimdi yani demek ki bu önceden vicdanları tutuklamaya meyilli, önceden vicdanları karar vermeye meyilli. Bir yargıç duruşmanın başında tutukluyor ve duruşmanın sonunda da tutukluyorsa onlar vicdana zaten hazırlar. Yani vicdanlarıyla hazırlar. Ama sana bu vicdanı kim e, sağlıyor? C M K iki yüz on yedinci madde sağlıyor. İsim vermek istemiyorum ama bazı e, profesör, ceza hukuku profesörleri onu çok savunurlardı. Hatta Ali Rıza sen niye buna karşı çıkıyorsun diyen de oldu. Bu duruşmalarda da avukatlık yaptılar. İşte bunun için karşı çıkıyordum. Çünkü sen şimdi benim vicdanım onların suç işlediğine kanaat getirdim diyor.
İnanıyor.
Hala diyorlar. Hala aynı lafı söylüyorlar.
Ben öyle inandım diyor. Yani bu kadar kumpas ortaya çıkmışken.
Yani öyle inandım diyor. Ama bu, bu delil değil bu. Bu bir delil değil.
Şimdi böyle bir durum var hakikaten. O son bölüm, son dakikamız. Bunu sormak istiyorum. Siz ısrarla vurguladınız. Şimdi hem Yargıtay yeni kurulan e, ceza daireleri hem e, mahkeme, yerel mahkeme, ağır ceza mahkemesi ortaya net bir biçimde koyuyor. Sizin de savunularınızla birlikte delillerle bu kez, yani somut delillerle bunun bir kumpas olduğu Balyoz'un, Ergenekon'un ortaya çıkıyor. Şimdi aynı delillere bakarak bu insanları tutuklayanlar ne olacak? Savcıları ne olacak?
Hiçbir şey olmaz. E, dedim ya, kanunda vicdanen tutuklam, yani vicdanen hüküm var. Ben başka bir şey söyleyeyim. Bu kanun değişmediği müddetçe yarın bunları tutuklatanlar, yarın onlar da tutuklanabilecekler. Onları da tutuklayanlar yarın tutuklanabilecekler.
Vicdanın yönüne göre.
E, vicdanın yönüne göre. Şimdi rüzgar nereden esti oraya göre. Anayasa Mahkemesi rüzgara göre hareket etmedi. Ben onun için...
Edebilir, edebilirdi o zaman bu savunuzda.
Hayır, Anayasa Mahkemesi tek rüzgara göre hareket etti. Bak bunu ortaya koyalım. Bunu samimiyetimizle söyleyelim. Anayasa Mahkemesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına göre hareket etti. Tam bir Anayasa Mahkemesi, tam bir e, Yasa değil, yasanın olması gerekene göre hareket etti. Çünkü Anayasa Mahkemesi kanununda vicdanına göre karar verir yazılı değil.
Çok önemli bir noktaya bugün vurgu yaptınız Sayın Dizdar. Teşekkür ederiz. Bize önemli bilgiler de verdiniz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sözü şimdi Ankara'ya bırakacağız. Başbakan Ahmet Davutoğlu Kütahya'da konuşuyor. Mitingi ekranlara canlı olarak getireceğiz.